Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Esra Erol, Bergüzar Korel'in yeni yaşını kutladı. Esra Erol sosyal medya hesabından Bergüzar Korel ile çekilen bir fotoğrafını paylaşarak Korel'in yeni yaşını kutladı. Erol paylaşımında Korel'e dostluğunu ve iyi dileklerini iletti. Erol paylaşımında "Canım Bergüzar'ım, seninle her şeyi çok seviyorum. İyi ki doğdun kardeşim, sağlıklı, huzurlu nice yaşlara. Hayatın her anında dostluğun liman" notu düştü. Esra Erol bir sonraki paylaşımında da Düğüm dizisinde rol alan Bergüzar Korel'in karavanda yaptığı sürprizi yayınladı.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.